Evet bugün Hellblazer'ın Sacrifice oynayacağız. Eski bir oyun biliyorum. Ama ee, daha bir türlü oynayamamıştım. Game Pass'ta varmış. Dedim gibi girip bakmaktan zarar gelmez. E, ben Benim gözümden ve benim hikayemden nasıl oynayacağımı izleyerek görmek istiyorsanız izleyip aynı zamanda takip edip beğenip yorum atmayı unutmazsınız. Sevinirim. Sizden gelen gelenlere göre serinin devamı veya daha farklı oyunlar tavsiyeler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman bunları da dedikten sonra hadi başlayalım.

She's the That's not quite true. Right. Some are old, some are new, but they've changed. I think the darkness changed. He's the guy, changed her. Can you see them over there? Why isn't she looking? Why aren't you? Hmm. O ne ya? Şşş. Cehennemdeymişiz abi. Galiba. Bu cehennemse bir şey bilmiyorum. Güvenli değil. susun be. Gidiyorum işte. Herkes ölmüş. Bazılarını asmışlar, bazılarını kaza sokmuşlar oğlum. kim izliyor bizi ya? Ben niye kimseyi görmüyorum? Karanlığa yakınız. Karanlığın ta kendisiyim ben. <laughs> İki saniye sessiz kalın abi. Yani herkes ölmüş tabii ki de korkuyorum. Hayır, Buna alışılmaz abi. And dönmeyeceğim abi geri. Gideceğim. like it knows that just enough light is all you need to see it suffocate. Mm, gücün köpeği olmuş ya millet. Feel you? you might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her. Bravery only means something to those afraid of death. Evet korkuyorum ama daha çok sizden korkuyor gibiyim. Aha karanlıkta bu bulsuyor galiba. Ulaştım. Şu kafayı elime takılı olan kafayı bir şeye mezarına ulaştıralım. Hayır hayır dönmeyeceğim. Görevimiz neyse. Aynen. What the fuck? Ha. O. Ama niye? Sen niye geri dönebilirdin? Bir de kapayın çeneniz yani gerçekten. Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story. I'm Sisajet. Sis in this You have to take a closer look to see. Why isn't she focusing? She needs to focus now. She needs to use her eyes. No, sir, my boy. Ah, Tom, Do not forget my stories, Cinema. Because your darkness comes from hell, and your fate lies there. They say the burning of a corpse will take you straight to Hell's Gate. But gods and the living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the Eastern Sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys. After nine nights of riding, you will follow a great river and will find a bridge covered in gold. The path to Helheim goes from there, across the River of Knives. that flows from the dark world of Niflheim. Tamam. Abi şimdi ceset reis güzel konuştu. Ama biz niye öncelikle cehenneme gitmeye çalışıyoruz onu bilmiyorum. Ama Cesetleri yakınca buraya en hızlı ulaşım şeymiş. Ceset yakarak geliniyormuş ama ceset değiliz. Hayatta kalanlar da böyle geliyor. Muş biz şu an gerçekten cehenneme gitmeye çalışıyoruz. Kimse gelmiyor. Kim geliyor oğlum? What the fuck? Ne oluyor lan? Ya erkek çıkın lan karşıma. Ha, halledeceğim, halledeceğim. Merak etmeyin, dark falan. Her şeyi yapacağız. Durmak yok yola da İttim şeyi. Siz gördünüz ittim. Dönemeyiz artık tek yolun yeri Tabi ne oluyor acaba şu an? Biraz koş, ah koşmayı da buldum. Ha kendi koşmuş fark etmedi bastığını Ah köy köye geldik. De

Oha! Sevgilimizi mi öldürmüşler? Sevgilimizin ruhunu kurtarmaya gidiyoruz abi. Abi dönmeyeceğim geri bunu yapmam gerekiyor. Kurtaracağım ruhunu. Se Sevdiceğimin ruhunu kurtaracağım. Ya cehennemde olduğunu biliyorum ruhunun da o ruhu alacağım ki. Gen gençler.

The world of men they call Midgard. Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelsheim. Niflheim is the world of ice and darkness. Only the dead. is where you must travel. Okay. Midgard'dan falan bahsetti diğer dünyalardan. Biz Helheim'e yani cehenneme gitmeye çalışıyoruz. Oraya da sadece ölüler gidebiliyor abi. Tırmanalım. Ne var yukarıda? Ben de bilmiyorum. Çıktık işte. Hmm. Okay. Ya biliyorum nereye gideceğim ya. Allah Allah. Gidiyoruz işte. <laughs> Göreceğiz. Tek yol buraydı. <gülüyor> <gülüyor> Kapayın lan çeniz. Ne gülüyorsunuz lan?

çenden kapısı say... kim birini biri, ne? biri bir... what the fuck Sen kimsin lan reis <coughs> tanıdığımız bir ama Hmm. Tamam. Durut diye bir arkadaşımız var. Okey bir şey sakla abi. Yine bakacağız. Ya bakacağım tamam bir susun. Abi, aa, oh, çıldırtacaksınız beni. Abi bir susun. Öncelikle tam bakacağım. durut sen de benimle gelebilirsin. Seni de öteki dünyaya rahatça götüreceğim. Kaybolmuş ruh olarak kalmayacaksın. Hadi gidelim dostum. Oha rün gördük. Aha. Ee? Buradan mı? Bir dakika oradan çıkamayacağım. nerede? Aa bulduk. Oha gölge. Asiktir. Gördük bulduk. Çok iyi. Evet kapı açılacak mı? Yes be. Açıl susam açıl. Bulacağız ne olduğunu gençler ben de bilmiyorum. Göreceğiz, gidiyoruz işte. Oha. Cehennemde 8 yıl mı geçirdi Meis? Together we will make the intikam diyorsun. intikam alacağız. Öfkemizi hissetsinler diyorsun. Hissetsinler Durut. Won't Ayıpsın durut they real. Ya gerçek değilsiniz zaten. Anca dalga geçiyorsunuz. Buradasınız da dalga geçiyorsunuz. Bir alta yarayım bari. Bak Duruta. Ne güzel bize kapının yerini söyledi. Same with heights. You can stand on the edge. Pretend it's going to be okay. But you know that death is near. Waiting for you You can't just wish things away. <laughs> the world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki, the gods. Oh, Loki nin the line, the of the much worse on her fathers. So, as a child, the All-Father cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead. To Hela, your Dillian was sacrificed, and with her, you must bargain. Oha, şimdi Dilin benim neyim bilmiyorum. Muhtemelen Dilin benim sevgilim ya da eşim. Bunu Hela'ya bir güzel sacrifice demişler, yani kurban etmişler. Onun Hela'ya dağıttıkları için ruhunu ölülerde sadece Hela doğurabilir şey yapabildiği için Hela'yla bir e, helaya bir şeyler verip ruhu alacağız muhtemelen e, gidip ölüm tanrısı ile bir görüşelim bakalım. Burada iyi karanlıkmış ya. Heh. Ee buradaki şeyleri kim yakıyor abi peki? Burayla ilgilenen birileri var mı salli? Aha. Aha. Cehennemin kapıları. Giderim Cehennemin kapılarını açıyor bilgisayar. <laughs> o oh, bir, biraz ağır galiba. Kapı ya. Kim var lan orada? Kim geldi lan? Oğlum kimin geldiğini niye söylemiyorsunuz? Madem görüyorsunuz siz, duyuyorsunuz altı yarayın ya öyle anca boş boş konuşun orada yok gitme yok geri dön böyle olmaz ama gençler ne, ne oluyor lan Seon'a ben almadım Tam bir şey istemiyorum. Ben almadım ayrıca. What the f ne oluyor lan? Hela benden ne istiyorsun hela? Ha ruh karşılığında ruh mu? hela ama bak anlaşmada bu yoktu. Oh fucking. Hela anlaşmada bu yoktu. Oh. Tamam. Siktir git. Woo! Seni doğrayacağım oğlum. Of. Fuck. Öldün mü? Aa, başka da mı yolluyorsun hele? Bu mu yani? Al. Ova okay. bu kadar gelin lan o oh, what the fuck aa, ama size vuramıyorum ölmeyeceğim aa ne oluyor ya da ölmem mi gerekiyor? Ölmem de gerekiyor olabilir aslında ya. Cehenneme gidiyorum çünkü. <laughs> Abi ben bir şey yapmadım tamam mı? Kapayın çevrenizi bir. Bir işe yaramayacaksınız, yardım etmeyeceksiniz. Susun ya.

Evet, içimizdeki karanlık bizi İçimizdeki karanlık bizi yok ediyor. Sakin ol Selena, yalnız değiliz. Çektiğimiz şeylerin hiçbir hiçbir şey için değil abi. Sus ya. Açacağım ben bu kapıyı. Görürsünüz. Alacağım sevdiceğimi de. Kurtaracağım. Henna'nın elinde. Asiktir. Ne? Abi oyunda ölmeyeceğiz. Ölürsek en başa dönüyoruz. Öldükçe o şu an kolumuzdaki siyahlık tüm bedeni dağılıyormuş. Kafaya ulaşınca başa dönüyoruz en başa. Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Alacağım. Delin'i kurtaracağım. <laughs> Muhtemelen tek de yapamayacağım ama yapacağım. <laughs> Tamam abi. Gidip iki tane önce tan Tanrı'yı keseceğiz. Biri Ateş Tanrısı, diğeri de Tanrısı. Ölmeyeceğim lan. İyi taşacak geçiyorsunuz ha. Sort. The fire giant has answered